Sevgili izleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Efendim, sosyal medya hesaplarımızla karşınızdayız. Medyanet Haber'de ben Hakan Bakar. Hemen yanı başımızda Sayın Tacettin Kepenek. İşte bir Eylül akşamında sizlerle tekrar olmaya başladık. Koca bir yazı, sıcak günleri uğurladık. Artık böyle <clears throat> evlere kapanma, sohbet etme, koyu koyu böyle konuşmanın zamanı geldi.
Evet.
Hoş geldiniz Sayın Kepenek.
Hoş bulduk Hakan Bey. Teşekkür ederim.
Evet, biraz 15 dakikalık gecikme oldu ama <laughs> burada bir telaş vardı. Herhalde ilk günün nazarı mı desek.
Olur, normaldir.
Yaka mikrofonlarında küçük bir sorun yaşandı ama düzelttik.
Normaldir. Evet.
Her türlü tedbirimiz var zaten. Efendim yine tabii elimizden geldiği kadar şehre dair, hayata dair, şöyle sesimizi kısalım. Hayata dair birçok konuyu burada konuşacağız. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar şehrin gündemini değerlendireceğiz. Türkiye'nin gündemine değineceğiz. Notlarımızı aldık.
Konu başlıkları hazır. Sayın Kepenek'le birlikte hem ülke gündemi hem de Sivas'ta bir yaz geldi geçti efendim, değil mi? Böyle aslında şarkı gibi bir yaz daha geldi geçti.
Evet.
Yapraklar artık sarı sarı dökülmeye başlayacak ve biz de hem siyaset arenasında hem de şehrin genel protokol camiasında veya da odalarda, borsalarda, kaldırımda, caddede, sokakta ne varsa konuşacağız.
Evet, yaz geldi geçti ama senin yaz biraz sıkıntılı geçti bu sene.
<laughs> Yaz geldi. <laughs> Evet ya, aynen öyle.
Allah sakladı diyelim. Ciddi bir kaza geçirdin aslında.
Amin efendim. Evet, evet, gülüyoruz ama
Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Yani Haziran okullar kapandı. Sen hastaneye gittin.
bir off olduk böyle.
Ondan sonra tekrar okullar açıldı. Yine <laughs> iyi denk getirdin.
<laughs> Aslında evet, yani görüp göreceğimiz bu olsun.
Programlara başladık diyelim. Evet. İşte burada ne var?
Sağ olsun.
Hayat dediğin öyle bir anlık bir şey yani.
Evet, aynen öyle. Çok doğru söylüyorsunuz.
Bir anlık bir şey. İnsan başına ancak böyle beklenmedik şeyler geldiği zaman fark ediyor. Herkesi Allah'ın kazadan, beladan, nazardan, kötülüklerden korusun diyelim.
Amin efendim, amin. Çok teşekkür ediyoruz. Umut ediyoruz ki tekrar böyle şeyler yaşamayız. Arayan soran, bizlere geçmiş olsun dileklerini ileten herkese de ben çok teşekkür ediyorum. Evet, memleket ve Türkiye gerçekten çok hareketli. Yani bir sabah uyandığımız zaman normal bir güne uyanamayacak mıyız diye kendi kendimize çok defa bu soruları soruyoruz, değil mi? Ama ne yazık ki öyle olmuyor. Siyasette her şey çok hareketli gidiyor. Önce şöyle bir Türkiye gündemini kısaca bir göz atalım.
Hakan Bey, dediğiniz gibi aslında normal bir gün diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Sabah, öğlen, akşam her an her şey aniden değişebiliyor. Tabii nereye gidiyoruz diye insanların kendi kendine sorma fırsatı bile kalmıyor. Gündemi takip etmekten, olayları anlayabilmekten bir geniş pencereden bakıp da ya bu ülke nereye gidiyor diye insanlar soramıyor dahi.
Hı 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 hı.
Bir yanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne veya muhalefete uygulanan korkunç bir baskı var, pres var, siyasi pres var. Bir yandan buna direnen bir muhalefet ve Cumhuriyet Halk Partisi var. Bir yandan terörsüz Türkiye diye çok da efsafını bilemediğimiz, sonucunun nereye varacağını da kimsenin kestiremediği garip bir ortam var. Bir yandan Suriye'de ve Orta Doğu'da ülkemizi de doğrudan etkileyebilecek çok ciddi olaylar yaşanıyor.
Hı hı.
Bir yandan Gazze ve oradaki masum insanlar hayatını kaybediyor. Orası dümdüz bir yer haline getirilmeye çalışılıyor. Yani dışarıdan içeri bağımsız değil, içeriden de dışarı bağımsız değil. Yani dışarıdan ülkeye ne tür etkiler gelecek? Bu BOP dedikleri veya BIP dedikleri Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Neler halka anlatılıyor, neler anlatılmıyor? Her şey şeffaf bir şekilde ortaya konuyor mu? İnsanlar çok bu konuda düşünceli aslında. Bir diğer yandan düne kadar işte terör örgütüyle kavgalı olduğumuz veya terör örgütüyle mücadele ettiğimiz bir aşamadan kurucu önder terör örgütü aşamasına geçildi. Bugün o İmralı tutanaklarının bir kısmını okuyabildim. Terörist başıyla yapılan görüşmeleri. Orada terörist başı diyor ki Atatürk'ten sonra Türkiye devletine gelen en büyük devlet adamı Devlet Bahçeli'dir diyor. Yani bu nasıl bir iş? Dün birbirinin izine kurşun atanlar, birbirinin önüne ip atanlar bugün birbirleriyle can ciğer sarması. Nereye gidiyoruz? Yani soru bu aslında.
Hı hı.
Herkes bunu soruyor. Nereye gidiyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde işte yerel seçimden sonra ivmelenen bir yükseliş var. Bu yükseliş birdenbire kayyum atamaları, kurultay kararı iptalleri, kongre iptalleri derken Allah Allah ya düne kadar neredeydiniz? Partinin içerisinden bir bakıyorsun ki işte 40 yıldır ben bu partinin içindeyim, adada, atadan, dededen, babadan, nineden beri diyen adamlar birdenbire bu ivmeyi görünce ben bunu nasıl baltalarım şeklinde algılanabilecek işler içine giriyorlar. Bir bakıyorsun minibüsün içinde AK Parti trolüyle adam resim veriyor. Yani adamın geçmişini şöyle bir bak, daha yeni çıkıyor çünkü bunlar. 286 daire, 9 tane benzinlik, işte bir 11 tane benzinlik vesaire. Yani kime inanacağız? Seçimlerde dolaşırken bir esnaf öyle dediydi. Kardeş dedi, kime inanacağız? Kime yüzümüzü döneceğiz? Biz de şaşırdık ya dediydi.
Ya, evet ya Allah Allah.
Bak bu yerel seçimlerde. Yani şimdi gün geldi. Ya bugün herhalde Türkiye'de herkes ya kardeş kime inanacağız ya?
<laughs> Yani sağa dönsek ayrı, sola dönsek ayrı.
Aynı. Yani burada ama genel pencereden baktığın zaman yani Türkiye'nin bir yere gittiği görülüyor da.
Hı hı.
Yani bu niye buna müsaade ediliyor? Niye bunlara bir dur denilmiyor? Veya gerçek sebepler nedir? Bunları kimse anlayamıyor. Mesela bu bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin meydanlara dökülmesi Ne gerek olan bir ortam var Türkiye'de. Ekonomik kriz var Türkiye'de. Türkiye'de yönetilememe krizi var. Türkiye'de siyasi olarak ülkenin çok farklı yere gittiği görülüyor. Yani Türkiye, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet ve demokrasi kuruluş ayarlarından herhalde her ciddi anlamda sapma eğiliminde.
Hı hı.
Saptı diyemiyorum, kendime yakıştıramıyorum.
Evet.
Ancak öyle bir siyasi ortam oluştu ki özellikle 2017 referandumundan sonra işte bir Azerbaycan tipi demokrasi, bir Rusya tipi demokrasiye mi geçiyoruz? Yani adında içinde seçim olan ama gerçek bir demokrasinin olmadığı bir sisteme doğru mu gidiyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin istenmediği, olmasının istenmediği bir siyasi düzene mi gidiyoruz? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi neyi temsil ediyor? Türkiye'yi, Türkiye'nin kuruluş ayarlarını, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti temsil ediyor. Bunun ortadan kaldırılması olarak algılıyorum ben aslında. Yani bugün bir partiye karşı yapılan bu hukuk eliyle yapıldığı iddia edilen ama gerçekte öyle olmadığını herkesin bildiği bu operasyonların temel amacının Türkiye'nin yeni bir sisteme doğru evrildiği ve Türkiye'de Atatürk'ün, Cumhuriyet'in kuruluşunu sağlayan ve kuruluş değerlerini, kuruluşunu ortaya koyan Atatürk'ün koyduğu Türkiye'den başka bir yöne doğru gidecek bir Türkiye'nin kırılma noktasındayız. Ben olayı geniş pencereden öyle görüyorum. Ama bu işte terör örgütüyle milliyetçi olduğunu iddia eden bir partinin böyle can ciğer sarması haline gelmesi, birbirlerine böyle komplimanlarda bulunmaları, efendim bir yandan Orta Doğu'da ne oluyor diye böyle gürleyip öbür tarafta Gazze'deki insanları işte görmezden gelme, bizim yapacağımız işleri Avrupa'dan gemiler kaldırıp Avrupa ülkelerinin yapıyor olması, emperyalistlerin amacına ulaşmak için ortaya koyduğu projelerin bir parçasıymış gibi bana bir his uyandırıyor. Burada çıkış arıyoruz aslında. Bir çıkış arıyor. Toplum bunaldı. Toplum ekonomik olarak bunaldı. Direkt yaşadığı şey o. Bir çıkış aranıyor. Bu çıkış inşallah temennim siyaseten, siyasi yollarla normal bir şekilde olsun ve çok uzamasın. Çünkü toplum benim gördüğüm kadarıyla huzursuz, toplum mutsuz. Bu nereye kadar sürdürülebilir? Bunu herkesin çok iyi düşünmesi lazım.
Evet, umut ediyoruz tabii, inşallah tabii hani bir kutuplaşma veya da insanların artık birbirine karşı daha böyle saygılı ve sevgi çerçevesinde baktığı günleri tekrar geçmiş olduğu gibi yaşarız diye temenni ediyoruz. Çünkü toplum her geçen gün biraz daha böyle bir birbirine karşı görüşü farklı bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani siyasetçiler işte kutuplaşıyor, siyasiler tamamen olayı kendi koltukları ve siyasi güçlerini korumak anlamında bir adım atmaya çalışıyorlar ki bu artık da alenen belli oluyor şu anda.
Kutuplaşıyor, kutuplaşıyor. Ya Hakan Bey, totalitarizm diye bir mefhum var.
Hı hı.
Totalitarizm yani baskıcı bir rejim. Bunlarda bu hale gelmiş ülkelerde devleti yönetenlerin tek bir amacı vardır. Sadece ve sadece koltuklarını korumaktır. Millet acından ölüyormuş. Toplum şöyleymiş, toplumda ahlaki değerler alt üst olmuş, insani değerler alt üst olmuş. Bunların çok çok bir önemi totalitarizmde yok. Dolayısıyla biz şu anda böyle olmasını istemiyoruz. Toplumun o siyasi liderler aracılığıyla kamplaşmalara, lüzumsuz ve gereksiz kamplaşmalara girmesini istemiyoruz. Toplum sorunlarının çözülmesini istiyor. Toplum meyve almak istiyor. Toplum rahat bir şekilde et almak istiyor. Çoluğunu çocuğunu iyi beslemek istiyor. Maddi sıkıntılar altında ezilmek istemiyor. Ne bileyim bir adalete başvurduğu zaman, hukuka başvurduğu zaman başıma neler gelir acaba diye bir sonuç alabilir miyim diye kaygı duymamak istiyor.
Hı hı.
Yani özgürlük istiyor. Herkesin birbirinin hakkının korunmasının gerektiğine inanıyor.
Evet.
Yani ben A partidenim, bana haksızlık yapılsın, o B partiden ona kayırmacılık yapılsın, bunları istemiyor. Maalesef bunların örnekleri o kadar çoğaldı ki toplumda. Bu da doğal olarak kutuplaşmayı getiriyor. Bu kutuplaşmadan da sonuç, iyi sonuçlar çıkmaz. Bunu herkes aslında çok iyi de biliyor.
Hı hı.
Ülkesini seven, ister iktidardakiler olsun, ister muhalefettekiler olsun, bu konuları derinlikli düşünüp ona göre bir çözüm yolu bulmaları lazım. Ama bu çözüm yolu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde işte kurultay iptaline gitmek olamaz veya kongre il kongresini yapmış İstanbul il binasını polislerle girip zapt etmek olamaz. Evet, konuşmaya geldim mi işte mahkeme karar verdi. Kardeşim, mahkeme kadıya mülk değil. Her karar da doğru değil. Bunu herkes söylüyor. Bunlar eleştirilmez de değil. Ama mantıken baktığın zaman olacak işler değil.
Ama olmayacak işler de maalesef Türkiye'de şu anda cereyan ediyor ve alıştırılıyor toplum.
Evet. Yani bazen insanın böyle aklıyla hani dalga geçiriyormuş gibi bir durumla da karşı karşıya kalınabiliyor işin gerçeği.
Maalesef, maalesef.
Evet, Türkiye gündemi bu şekilde. Umut ediyoruz ki bu tabii siyaset arenasındaki o artık güç savaşı oldu veya da tek partili bir sisteme doğru mu gidiliyor acaba?
Tabii işte onu anlatıyorum ya, tek partili sistem.
İşte heh,
Yani adı demokrasi olan, işte Azerbaycan'da Aliyev, 13 tane parti var Azerbaycan'da.
evet. Hı.
Ama Aliyev her defasında seçiliyor.
Her defasında lider oluyor, seçiliyor.
Yani bunun adına demokrasi dersen demokrasi.
Ne dersek diyelim değil mi?
Ne dersen de.
Peki. Hemen şöyle bir Türkiye gündemini geride bırakalım ve Sivas'a geçelim. 4 Eylül efendim 1919 ve tabii Cumhuriyet'in ilanı Sivas'ta gerçekleşti. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını biz tabii ki rahmetle minnetlandığımızı söylüyoruz. Ruhları şad olsun. Tabii bu güzel topraklarda yaşıyorsak onların bizlere tabii bahşettiği toprakları biz de korumaya devam edeceğiz. Sivas'ta da 4 Eylül coşkusu konserlerle, çeşitli etkinliklerle, programlarla kutlandı ve geride kaldı. Ve bakıyoruz tabii daha çok böyle etkinlikler konser anlamındaydı herhalde Sivas'ta. Sizin de gözlemlediğiniz o mu oldu?
Öyle yani akşamları 2 gün, 3 gün konser oldu.
Hı hı. Evet.
Etkinlik olarak öne çıkan şeyler onlardı benim gördüğüm.
Hı hı. Onlardı.
Evet.
Daha çok tarih bilinci tabii belki yetkililer de hani bu şekilde söyleşi, seminerler yapmak istiyorlardır ama hani belki bunları bir kitle ne kadar dinliyor onu herhalde analiz mi ediyorlar? Konserler daha mı cazip geliyor?
Ya üstadım şimdi biz yasak savuyoruz.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi bunun bilincinde olan bir toplum, bunun bilincinde olan bir devlet, elbette bilincinde de şimdi 4 Eylül'ün manasını anlaması lazım.
Evet. Hı hı.
4 Eylül 1919'da ne oldu? Ne oldu kardeşim? Bir avuç insan, üzerinde idam fermanı verilmiş bir paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa ve elbette onunla birlikte hareket eden işte Kazım Karabekir Paşa, işte sonra Fevzi Çakmak Paşa ve işte toplayabildikleri kadar temsilciyle ülkenin o günkü işgal edilmiş durumundan kurtarma, ülkeyi kurtarma.
Evet, bunu iyi analiz etmesi lazım. Hı hı. Hı hı.
Yani elde bir Anadolu kalmış. Anadolu'nun en güvenilir yer olarak Sivas Paşa tarafından tespit edilmiş, Mustafa Kemal Paşa tarafından ve burada işte beklenen sayıda da olmasa o temsilciler vasıtasıyla burada Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyete giden yolun kararları alınmış. Daha doğrusu öncelikle kurtuluşun kararları alınmış. Manda ve himaye kabul edilemez denmiş.
Milletin istikbalini yine milletin mücadelesiyle kurtaracağız denmiş. İşte dağınık olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri birleştirilmiş. Atatürk Erzurum'dan 2 Eylül'de Sivas'a geliyor. Ancak biliyorsunuz 108 gün Sivas'ta kalıyor. 4 Eylül Kongresi'nden sonra geçen süreçte de tamamen bura Kurtuluş Savaşı'nın karargahı organize edildiği ve telgraf başında talimatların verildiği bir karargah haline geliyor. Yani burası işte bir şimdiki gibi bir günde iki günde birileri gelip toplanıp karar alıp gittiği bir kongre süreci değil.
Hı hı.
Esaslı olarak kurtuluşun ve Cumhuriyete giden yolun açıldığı, kararların alındığı bir kongredir. Bu bilinç aslında herkese en ince ayrıntılarına kadar işlenmelidir. Önce Sivaslılar bunu kendileri özümsemelidir. Ve bütün Türkiye bunu böyle bilmelidir. Sivas'ta o gün, yani 4 Eylül Kongresi'nin olduğu gün Sivas'a Türkiye'nin her yerinden turist manasında, turizm manasında, kongre turizm manasında o bir haftada buraya binlerce insan gelmesi lazım. O şenliği burada herkesin yaşaması lazım. Ayrıca tabii bunun mana ve önemine binaen de yasak savar mahiyette böyle toplantılar değil de işte daha bilimsel, uluslararası anlamda belki
Hı hı.
seminerler verilmesi, kongreler yapılması lazım. Yani şehrin her yerinde aynı anda çok farklı yerlerde de olabilir bu. Film festivalleri gibi tabii.
Dağıtılabilir yani, evet.
Bu anlamda dolu dolu geçen bir hafta olmalıydı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de de bu işte uzman olan bilim insanları var. Onların hepsinin burada olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili görsel çalışmalar, bunlarla ilgili bu dediğim gibi bilimsel çalışmalar, akademik konuşmalar, akademik burada seminerler, bunların hepsi bölüm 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 dolu dolu yaşanmalıydı ve bu tabii bunlar böyle 2 gün 3 gün olacak işler değil. En az 6-7 ay öncesinden planlanacak işler.
Hı hı hı.
Valilik, belediye bunları organize etmeli.
Evet.
Yoksa yasak savar gibi.
<laughs> Yasak savar gibi.
Yani Serkan Kaya konseri, tamam, Serkan da bizim hemşerimiz yani. Güzel sesi de var, tamam.
Evet. O güzel. Evet.
Yani o gün o akşam şak şak yaptık, heyecanla, tamam, ne olacak?
Heyecan oldu. Arkasından Fatma Turgut heyecan oldu. Ama bunu bir haftaya daha böyle genişleterek
Genişletmek. Yani bir tek ünlü sanatçı konseriyle olmaz bu iş.
gün içinde gerçi hani böyle çeşitli sergiler birkaç böyle yerde söyleşi tarzında yapıldı ama
Hakan Bey oluyor, oluyor da bunlar yasak savar diyorum. Şimdi bizim klasik Atatürk'ün, Mustafa Kemal Paşa'nın karşılanma merasimi var.
karşılanması, evet. Karaağaç Köprüsü'nden buraya bir tiyatro orada.
Oradan meydana geldim.
4 Eylül günü de Devlet Tiyatrosu Mizanseni yapıyor.
Evet.
Yani diyorsunuz ki bunu artık her sene aynısı oluyor.
Akşam konser. Heh. Aynısı.
Yenilemek lazım.
Ya bunun kapsamını genişletmek, işi ciddi tutmak lazım.
Farklı farklı. Evet. Hı hı.
Gerçek anlamda bu kutlanacaksa bu böyle olur. Bundan devletten de örtülü ödenekten de para alınır yani bundan. Yani parasız olacak işler değil.
Gerçi alıyorlardı zaten. Kültür ve Turizm Bakanlığı bu işe.
Ya bakanlık değil yani Cumhurbaşkanı'na rica edilse Cumhurbaşkanı bile buna ciddi paralar ayırabilir yani bakanlık bütçesinden hariç.
Hı hı. Evet.
Bu çünkü Türkiye için en önemli konulardan biri yani.
Hı hı hı.
Türkiye'nin kurtuluşunun ve kuruluşunun gerçekleştiği bir tarihi kutluyoruz. Ve bu da ne güzel ki Sivas'a nasip oldu ve ne Sivaslılara nasip oldu. Bunu da öve öve kutlayalım, övüne övüne kutlayalım. Her yerde ben işte Sivas'ın, Cumhuriyet'in temeli Sivas'a atıldı demek iş bitmiyor ki. İçeriğini bilmek lazım.
Evet, dolu dolu yaşatmak lazım.
Tabi Sivas'ta ben soruyorum sana kaç kişi Sivas'ta şu ilkokulda, ortaokulda öğrencileri götürmeseler kongre binasının içine gezip müzeyi görmüştür?
Değil mi? Evet.
Kaç kişi?
Aynen öyle.
Herkese buradan soruyorum.
Normal geçen vatandaş çok yani gitmiyor ama okuldakiler, öğrenciler.
Öğrenciler öğrenciyken biz de öyleydi çünkü.
Hı hı hı.
Ha bir de dışarıdan gelen yabancılar, buraya gezmeye gelenler mutlaka orayı bir merak ediyor. Giriyor yani işin doğrusu.
Giriyorlar, evet.
Ama asıl olan kentin ahalisinin tamamının o emekliler filan böyle kıyıda köşede oturuyorlar. Orada akşama kadar pinekleyeceğimize gidin bir de içeride ne varmış diye bir ona bakın ya.
Bir ona baksınlar. Evet.
Bunu herkese söylüyorum yani. Ev kadınları. Yani onlar sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil. Gidin bir gezin bakayım ne olmuş burada, neler olmuş, orada neler yazıyor, hangi görüşmeler, hangi kararlar alınmış. Ya normal zaman içinde söylüyorum bunu.
Hı hı. Bunların tabii hepsi aslında vatandaşlar tarafından da bilinçlendirilmesi lazım. Evet. Evet, var mı ekleyeceğiniz onlar?
Yok.
4 Eylül efendim 1919, biz de bir kez daha Cumhuriyet'in ilanını kutluyoruz. Tabii her sene aynı şekilde tabii etkinlikler yapılıyor. Mesela bir dahaki seneye bakalım. Sivas Valiliği bu işi üstlenen kısım, belediye işte birlikte yapıyorlar. Kültür ve Turizm Müdürlüğü. Bakalım seneye başka bir özel bir şey eklenecek mi?
Yani bu şeyin kültür müdürlüğünün bütçesiyle filan gücüyle olacak işler değil. Bunu çok yukarıdan iyi bütçeli ve etkin bir komisyon, yani ne diyelim buna, kongre tertip komisyonu. Yani bunun Ankara'da bir bağlantısı olması lazım yani.
Şeklinde. Evet. Bu
Yani bu bütçeyle de olacak işler.
evet.
Yani bugün Atatürk filmleriyle ilgili o hafta kongre filmleriyle ilgili önceden duyurulmuş bir yarışma olmaz mı? Olur.
Olabilir, evet.
Kıyafet yarışmaları veya gösteriler olmaz mı?
Olur.
Olabilir. Bu öğrencilere veya kısa film yapanlara, bir üniversite öğrencilerine yönelik o güne özel hazırlıklı böyle yarışmalar olmaz mı?
Olur.
Olur.
Bugün Türkiye'de işte çok sayılan, sevilen bilim insanları var, tarihçiler var.
Hı hı.
O gün bunlar burada olsa olmaz mı?
O da olur.
Olur. Hepsi olur. Ama işte bunlar bir tertip komitesi, yani güçlü bir tertip komitesiyle olabilecek şeyler. Buradaki sadece Turizm İl Müdürü'nün girişimlerle olmaz kardeşim, olmaz, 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 olmaz.
Veya da Sivas Valiliği falan vesaire, bu yeterli olmaz değil mi? Evet, peki.
Gerçekçi olmak lazım.
Gerçekçi olmak lazım diyoruz. Hemen diğer konuları da şöyle bir aktarmaya devam edelim efendim. Tabii biliyorsunuz şehrimizde 30 Ağustos Zafer Bayramı Türkiye'nin genelinde olduğu gibi Sivas'ta da coşkulu bir şekilde kutlandı. Bu coşku içerisinde de bir paylaşım gündeme düştü. O paylaşım ise onu ekranlara hemen arkamıza verdim. Kent Konseyi Başkanı Sayın Ahmet Necip Günaydın'ın kendi sosyal medyası üzerinden yapmış olduğu bir paylaşımdı. Bu paylaşımı neden yaptı? Hemen onu da şöyle bir göz gezdirelim. Tabii ben de birkaç fotoğraf hazırladım. Onları da şöyle bir ekranlara getirelim. Hani bu paylaşımdaki ana gaye neydi? Önce onu bir hazırlayalım. Arkada izleyenlerimiz de fotoğraf karesini görsünler. Biz ekrandan kendimizi şöyle bir alalım. Şu yazı, ortamızdaki yazı Sayın Ahmet Necip Günaydın'ın kendi paylaşımı. Birazdan onu da sosyal medya paylaşımı, evet.
Sosyal medya paylaşımı, kendi hesabından. Hı.
Onu da hemen şöyle bir öncelikle şunları bir koyalım arkamıza. Biz kendimizi bir alalım. Evet. Burada şimdi Sayın Hilmi Bilgin dönemi, yani Sayın Hilmi Bilgin, evet, Sayın Yılmaz Şimşek, evet, yine Sayın Valimiz önde, Garnizon Komutanı hemen diğer sağ tarafında fotoğraflarda göründüğü gibi.
Bir önceki belediye başkanı 30 Ağustos.
Akabinde hemen şu fotoğraf var. Onu da bir ekranlara getirelim. Bu fotoğrafı da şöyle bir paylaşalım. Bu da Salih Ayhan döneminde üçü yan yana.
Evet.
Tamam. Hani biz gerçekten diyoruz ki yani bunu eğer yapıyorsak herkesi göstermemiz lazım. Bu da Adem Uzun döneminde değil mi? Yanlış görmüyorsam evet.
Evet.
Adem Uzun biraz arkada Sayın Belediye Başkanı.
Hilmi Bilgin'in yine Yılmaz Şimşek'le olan fotoğrafı vardı. Ondan aynı.
Şöyle, evet, yani aynı.
Evet, aynı.
Yani bir Doğan Ürgüp dönemini bulamadım. Aslında Sami Aydın dönemi de vardı ama gerçi Sami Aydın da arkadaydı.
Evet. Şimdi tabii biz bunu gösteriyoruz da değerli izleyiciler konuyu önce bir anlaması lazım.
Heh. Şu şeyi de koyalım mı ekrana bir yazıyı?
Oradaki yazıda ne diyor?
Heh.
Yani bunu niye gündeme getirdik?
Yazıyı bir okusunlar.
Niye konuşuyoruz yani?
Ben bu yazıyı okuyabilir miyim eğer şöyle?
Tabii tabii daha iyi olur.
Buyurun bir saniye, hemen şöyle yazıyı da açayım ben. Şimdi Ahmet Necip Günaydın Sivas'ta Kent Konseyi Başkanı, hem de zaten kendisi akademisyen olarak emekli. Cumhuriyet Üniversitesi'nden tarihçi.
Resmi törenlerde bir şey dikkatimi çekiyor. Belediye başkanı halkın seçerek göreve getirdiği temsilcidir. Törenlerde vali, garnizon komutanı ve belediye başkanı özel bir araçla halkı selamlıyor. Sivas'taki törenlerde belediye başkanı aracın arkasında özel bir bölümde arka plana atılmış vaziyette yer alıyor. Diğer illerde vali, garnizon komutanı ve belediye başkanı aynı hizada ve eşit şartlarda halkı selamlıyor. Bu durumun düzeltilmesini ve belediye başkanının da eşit şartlarda halkı selamlaması için gereğinin yapılmasını diliyorum diye Sayın Ahmet Necip Günaydın bu paylaşımı yaptı. Ahmet Necip Günaydın'ın da fotoğrafını ekranlara getireyim. Belki şimdi hatırlamayanlar olur. Onu da en azından göstermiş olalım. Sayın Ahmet Necip Günaydın, evet şu anda fotoğrafını ekranlara koyduk. Evet yani
Ya Hakan Bey, ben bunu gördüğüm zaman inan hicap duydum. Yani bu arkadaşımız tabii sevilen, sayılan eğitim camiasının içinden gelmiş.
evet.
Sonra da üniversitede işte bir müddet görev yapmış. Çoğu insanın sevdiği, saydığı bir insan.
Hı hı.
Yani böyle bir kişinin şu mevzuyu gündeme getirmekteki gayesi ne olabilir?
Şu mevzu yani.
Görünüşte böyle gayet normal bir şeymiş gibi geliyor.